Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Sosyal Bilgiler alan eğitiminde artık son bölümdeyiz. Ya esasen ben 11 bölüm çekecektim bu kısmı ancak şu kazanımlara da bir yer vermek istedim. Çünkü bekliyorum şöyle kazanımların kullanılarak karşımıza soru olarak getirilmesini. Bu yüzden hem sizin böyle somut olarak görmenizi hem de buradan nasıl sorular gelebileceğini net bir şekilde görmenizi istedim. Ya esasen bu bölümümüz balığı size vermek değil, balığın nasıl tutulacağını göstermek üzerine olacak. Buna da bakalım ve alan eğitimini artık bitirmiş olalım. Kanalımıza abone olarak işte yan bilimlerden, yine alan eğitiminden konu videolarına ulaşabilir. İlerleyen süreçte yükleyeceğim soru çözüm videolarından istifade edebilirsiniz. Aynı zamanda paylaştığım denemeler var. Bu denemelerin çözümlerini de kanalda yapıyorum. Bunlardan da istifade edebilirsiniz. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Tarih ve coğrafya için belki alan bağlamında video atmıyorum ancak gerek KPSS'de gerek YKS grubuna tarih ve coğrafyadan konu ve soru videoları atıyorum. Bunlardan istifade edin. Bunların hepsi bizim alan içinde uygundur. Bunu zaten ekstra olarak belirtmeme gerek yok. Bunlardan da istifade edebilirsiniz. Hadi bakalım bu son bölümüne bir başlayalım. Şimdi mesela burada bir 6. sınıf kültür ve miras öğrenme alanının kazanımları yer alıyor. Şimdi kazanımlara şöyle bir göz attığımız zaman esasen mesela diyor ki Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinin coğrafi, siyasal, ekonomi ve kültürel özelliklerine ilişkin çıkarımda bulunur. Böyle bir kazanım var. Ve demiş ki destan, yazıt ve diğer kaynaklardan yararlanır. Şimdi geçenlerde ben Facebook grubunda, Sosyal Bilgiler ÖABT Akademi grubunda bundan bir soru oluşturmuştum ve gruba paylaştım. O soruya bir bakalım. Hani kazanımdan nasıl soru oluşturuluyor onu görmek bağlamında. Bakın soru şuydu. 2018 Sosyal Bilgiler Öğretim Programı Kültür ve Miras Öğrenme alanında yer alan Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinin coğrafi, siyasal, ekonomik ve kültürel özelliklerine ilişkin çıkarımlarda bulunur. Kazanımı doğrultusunda destan, yazıt ve diğer kaynaklardan yararlanmak isteyen sosyal bilgiler öğretmeninin aşağıdakilerden hangisini kullanması beklenemez. Aşağıda da 5 tane bir destan ve yazıt verdi ve hangisinin olmayacağını söylemiştim. Mesela Behistun yazıtları bu Persler dönemine ait bir yazıttır. Kral Darius dönemini anlatır. İran'da bulunur. Orta Asya için değildir. Sorunun doğru cevabı A seçeneği olacaktı. Yenisey yazıtları, Ergenekon Destanı, Orhun Kitabeleri, Dede Korkut hikayeleri bunların hepsi Orta Asya kültürünü, o siyasi, kültürel, coğrafi, ekonomik niteliklerini belirten temel eserler olacaktır. Bu yüzden sorunun doğru cevabı Adana. İşte hani kazanımdan soru oluşturulursa örnek nitelikte bir soru olabilecek şeklinde karşımıza gelebilir. Şöyle de bir kalıp gelebilir bakın. Direkt olarak şöyle verir.
Der ki işte Orta Asya'da kurulan ilk Türk, yani madde eğimiyle Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinin coğrafi, siyasal, ekonomik ve kültürel özelliklerine ilişkin çıkarımda bulunur. İşte İslamiyet'in ortaya çıkışını ve beraberinde getirdiği değişimleri yorumlar. Türklerin İslamiyet'i kabulleriyle birlikte siyasi, sosyal ve kültürel alanlarda meydana gelen değişimleri fark eder. Yukarıda verilen kazanımlar 2018 Sosyal Bilgiler Öğretim Programı dahilinde hangi öğrenme alanında yer almaktadır? Bak böyle bir sorusu olabilir. O zaman sen diyeceksin ki kültür ve miras. Demek ki iki kalıpta oluşturuluyor. Bir, bu madde eğimleri verilir. Hangi öğrenme alanında olduğu sana sorulur. İkincisi de buradan işte bir tanesi seçilir ve içinden soru oluşturulabilir. Her iki bağlamda da karşımıza gelebilir. Her şeyi geçtim. Senin tek tek bu kazanımları bilmen lazım. Yani şöyle ezbere bilmen lazım değil. Bir kere şöyle bir göz gezdir. Ya bu kazanımdan sosyal bilgiler derslerinde hangi konular öğretiliyormuş? Onu bil. Hani kitapları belki incelemiyorsun ama en azından bunu gör. Aynı zamanda bu kazanımdan nasıl soru devşirilebilir? Nasıl karşıma getirilebilir? Onu da görmüş olacaksın. Emin ol var ya, birkaç tane soruyu net bir şekilde yakalarsın sınav sorusundan. Sadece alan eğitim için değil, tarih ve coğrafya için de net soru yakalarsın. Unutma. Mesela bak demiş ki tarihi ticaret yollarının toplumlar arası siyasal, kültürel ve ekonomik ilişkilerin rolünü açıklar. Ne demiş alt başlıkta? İpek ve baharat yolları ile alakalı bir harita düzlemi gösterilmiş. Mesela coğrafyada şöyle bir soru sorabilir. İşte İpek yolu ile alakalı bir soru. İşte Türklerin İpek yolunun geçtiği işte önemli merkezler arasında veya ülkeler arasında hangisi gösterilir, gösterilemez? Sana bir soru kalıbı olur. Devam edelim. Başka örneklere göz atalım. Mesela burada da 7. sınıf kültür ve miras öğrenme alanı var. Ben şunu ikinci denemede sorulaştırmıştım. Avrupa'daki gelişmelere bağıntı olarak Osmanlı Devleti'nin değişimini zorlayan süreçleri kavrar. Bak alt başlığı da vermiş. Coğrafi keşifler, Rönesans, aydınlanma, reform, Fransız İhtilali, sanayi inkılabı. Bak bir düzlem var. İkinci denemede sizlere paylaştım. Hatta kanalda da soru çözümü var. Al sana soru. 2018 Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda yer alan Avrupa'daki gelişmelere bağıntılı olarak Osmanlı Devleti'nin değişime zorlayan süreçleri kavrar kazanım doğrultusunda. Sosyal Bilgiler öğretmenin değineceği konular arasında hangisi yer almaz? Bak az önce baktık. Neydi orada olanlar? Rönesans var mıydı? Vardı. Aydınlanma çağı var mıydı? Vardı. Fransız İhtilali, Sanayi İnkılabı. Haçlı Seferleri zaten Osmanlı kurulmadan evvel başlayacak ve tamamlanacaktı. Türkiye Selçuklu Devleti dönemini ilgilendiren bir temel problemdi. Osmanlı Devleti'nin döneminde Haçlı Seferleri yoktur. Doğal olarak sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olacaktı. Devam edelim. Mesela bilim, teknoloji, toplum öğrenme alanına gelelim. Dediğim gibi madde eğimleri kullanılarak da soru oluşturabilir. Veya bir tanesi seçilir, sana soru kalıbı olarak getirilebilir. Ne demiş burada? Sanal ortamda ulaştığı bilgilerin doğruluk ve güvenilirliği sorgular. Bak. Bu kazanım. Hemen bir soru oluşturayım. Bak zihnimden hemen oluşturayım. 2018 Sosyal Bilgiler Öğretim Programı dahilinde.
5. sınıf Bilim, Teknoloji ve Toplum öğrenme alanında. Sanal ortamda ulaştığı bilgilerin doğruluk ve güvenilirliğini sorgular. Kazanımı doğrultusunda aşağıdaki becerilerden hangisinin veya aşağıdaki disiplinlerden hangisinin önemi vurgulanır veya geliştirmeye çalışılır? Ha, medya okuryazarlığı. Bitti bu kadar. Bak sana alan sınavı sorusu. Al koy cebine, senin için sorudur. Veya işte buluş yapanların veya bilim insanlarının ortak özelliklerini belirler. Aşağıdakilerden hangisi bu ortak özelliklerden biri değildir? Şüphecidir, meraklıdır, girişimcidir, değil mi? İşte sorgulayıcıdır ama dogmatik değildir, gelenekçi değildir. Bak ortak özelliklerinden biri değil. Sınav sorusunun doğru cevabı geldi. Devam edelim. Başka bir öğrenme alanına gelelim. Etkin vatandaşlık 7. sınıf. Diyor ki burada mesela Atatürk'ün Türk demokrasisinin gelişimine katkıları neymiş? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Cumhuriyet'in ilanı, çok partili hayata geçiş denemeleri. Bak bunlar demek ki anlatılıyormuş konu olarak, sen bunlara dikkat edeceksin. Mesela Atatürk döneminde çok partili hayat denemeleri gerçekleşiyor. Bir anekdot vereceğim burada. 30'lu yıllarda biliyorsunuz ki hangi parti kuruluyordu? Atatürk'ün emri ve isteği doğrultusunda burada Cumhuriyet Halk Fırkası'na muhalefet edebilsin diye Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulacaktı. Ali Fethi Bey kuracaktı burada. Hatta bu parti belediye seçimlerinde de 30'larda katılacaktı. Belediye seçimlerine katılacak, belediye bile kazanacaktı. Bu Cumhuriyet tarihinin hani genel seçimler olmasa dahi yerel seçimlerdeki ilk çok partili seçimi olacaktı. Bunu da bilin. Tamam mı? Demek ki böyle faaliyetler varmış. Veya bakın başka ne diyor? Demokrasinin ortaya çıkışını, gelişim evrelerini ve günümüzde ifade ettiği anlamları ki demokratik değerlere ve demokrasi uygulamaları tarihimizden örnekler verir diyor. Bakarsın tarihte demokratik nitelikte hangi gelişmeler var? Mesela Osmanlı dönemine ele alalım. İşte Tanzimat'la başlayan o anayasalcılık süreçte meşrutiyetin ele alınması o dönemler. İşte daha sonra burada Teşkilat-ı Esasiye ile yeni bir meclisin burada şekillenmesi. Bunların hepsi esas alınabilir. İşte 46 seçimlerinde Türk tarihindeki, Cumhuriyet tarihindeki ilk çok partili seçim veya 2. Meşrutiyet dönemindeki çok partili seçim veya 1950 yılında 27 yıllık CHP iktidarının değişmesi, işte açık, yani gizli oy, açık sayımla beraber bu değişim süreci, bunların hepsi temelinde bilinebilecek temel nitelikler diyelim. Veya küresel bağlantılara gelelim burada. 7. sınıfta bu öğrenme alanında demiş ki Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası kuruluşlar örnek verir. Ay bak ne kadar güzel bir bilgi. Sen bunu nerede kullanabilirsin? Mesela coğrafya soruları içerisinde kullanabilirsin. Coğrafyada karşına net olarak gelir. Demek ki sen burada Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası kuruluşları bileceksin. Birleşmiş Milletleri bileceksin. Avrupa Birliği'ni bileceksin. Avrupa Birliği'ne üye misin? Değilsin. Avrupa Birliği demek ki senin için bir doğru seçenek olacak soru olabilir. Bununla beraber mesela işte Karadeniz İşbirliği Teşkilatı'na bil, üye ülkeler arasında.
İslam İşbirliği Teşkilatı'na üyesin gibi konferansları bil. Veya işte Türkiye'nin ilişkili olduğu ekonomik bölge ve kuruluşları. Demek ki bölgesel nitelikteki kuruluşları da burada bilebilirsin. Ne demiş? Bak, çeşitli kültüre yönelik kalıp yargılar sorgulanır ve arkadaşlarıyla birlikte küresel sorunların çözümüne yönelik fikir geliştirir. Küresel iklim değişikliği, doğal afetler, açlık, terör ve göç sorunları. Mesela sen bunu hangi ders kapsamında ele alabilirsin? Günümüz dünya sorunları içerisinde ele alabilirsin. Demek ki bak, sosyal bilgilerde günümüz dünya sorunları esasları da kazanımlar içerisinde veriliyor ve bu ders esasında bulunuyor. Evet, ifade edeceğim temel şekil bu. Aslında burada tek tek bütün kazanımlara bakmak istemedim. En azından hani mantığı gör. Madde imlerinden işte şurada 3 tane im mi? Ya bir, şöyle diyelim. Şu birinci im, ikinci im, üçüncü im verilir. İşte 2018 Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'na göre yukarıda verilen kazanımlar hangi öğrenme alanı içerisinde verilmektedir? Bu birinci kalıbın olur. İkincisi de işte küresel bağlantılar öğrenme alanı kapsamında Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası kuruluşa örnek verir. Kazanımı doğrultusunda öğretmenin örnek vereceği kuruluşlar arasında aşağıdaki hangisi gösterilmez? Avrupa Birliği, bitti. Bu kadar. Bir de bu kalıpta gelebilir. Demek ki iki kalıpta burada temelinde sorumuz gelebiliyormuş. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet, alan eğitimi derslerini bu şekilde bitirmiş olduk. Şunu ifade edeyim ders bitmeden evvel. Ben yan bilimler ve alan eğitimi ile alakalı 1232 sayfalık eskiden Sosyal Savar kitabı olarak basılan, son hali de güncel olarak elimden geçen ancak PDF olarak şu an hocalarımızın aldığı, kitap olarak basmadım. Benden herhangi bir sosyal medya hesabımızdan, yani Instagram'dan da ulaşabilirsiniz, Facebook'tan da Twitter hesabımızdan da ulaşabilirsiniz. Bu şekilde bir PDF çalışmamız var. Sadece konu anlatımlı kısmını, 1232 sayfadır ki bu PDF konu anlatımı, hemen hemen tüm disiplinler içerisinde ayrıntılı şeklinde var. Bunları 25 lira karşılığında sadece konu anlatımı kısmını hocalarımız benden temin edebiliyor. Yine yan bilimler ve alan eğitimiyle alakalı 1500 soruluk çözümlü bir soru bankası PDF'i de var. Bunu da yine 25 lira karşılığında 7 çözümlü denemede yanında veriliyor. Bunları temin edebiliyorlar. Eğer konu eksiğiniz varsa ve güncel bir kaynak arıyorsanız bunlardan istifade etmenizi de size tavsiye ederim. Bu sürece kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok güzel netlere ulaşırsınız. Bu video derslerde sizlere fayda sağlar. Hadi bakalım, gelecek video derslerimizde, soru çözüm videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çalışmanıza hepinize kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.